Herkese merhabalar. Ben uzman pedagog Hande Naziksoy. Bugünkü konumuz tuvalet eğitimi. Tuvalet eğitimi on sekiz ay ile otuz altı ay arasında gerçekleşen bir süreçtir ve bu süreç içerisinde çocuk ne zaman hazır olduğunu kendisi belirler. Fakat ebeveynler de sağlıklı ve doğru rehberlik yapabilmek adına farklı kriterlere veya noktalara dikkat edebilir. Mesela çocuklar bazen bezinden ayrılmak istemeyebiliyor veya çişinden veya kakasından korkabiliyor, tuvalete gitmek istemiyor veya daha mahremiyet alanları belirlememiş olabilir gibi faktörler yer alıyor. Yani hazır olduğunu nasıl anlarız? Çocuklar eğer ki çişini veya kakasını yaptıktan sonra bir takım sinyaller verir veya bezinden rahatsız olabilir. Çişini veya kakasını yaparken kendisine ait seçtikleri mahremiyet alanlarında saklanabilir veya gizlenebilir veya bezinden rahatsızlık duyabilir veya artık gerçekten de bezinden kurtulup direkt tuvalete doğru hedef gösterebilir. Çocuklara ortak olarak da nasıl hazırlayabiliriz? Bunun için mesela farklı kitaplar seçebiliriz. Teo'nun Kaka kitabı gibi veya Kakoloji gibi, Kakademi gibi kitaplar çok avantajlı oluyor bu süreçte. Böylelikle hem ebeveyn hem de çocuk hazırlanabiliyor ve neyle karşılaşacağını fark ediyorlar. Sonrasında bu hazırlık aşamasında beraber lazımlık alabilirsiniz, beraber iç çamaşırlar alabilirsiniz ve sürece başlamış oluyorsunuz. En tercih ettiğimiz lazımlıktır. Tuvaletten çünkü daha hızlı korkabiliyorlar, düşme korkusu yaşıyorlar. Lazımlıkta hem ayaklar yere basıyor hem de daha temkinli ve daha güvenli oluyor. Tüm kriterlerin veya her şeyin hazır olmasına rağmen yine de yaşanabilecek sorunlar vardır. Mesela çocuk bir süre sonra çişinden veya kakasından korkabilir, inatlaşabilir veya bezinden tekrardan ayrılmak istemeyebilir, tekrardan geri dönüş yapmak isteyebilir. Halk efsanesinde sakın beze geri döndürme diye bir kavram vardır fakat bu yanlıştır. Çocuk eğer ki gerçekten hazır değilse ve bu sinyalleri veriyorsa tekrardan beze geri dönüş yapabilirsiniz. Peki gece nasıl bırakacağız? Gündüz eğer ki bezden tamamen kurtulmuşsa ve gayet rahat bir sistemin içerisindeyse gece de artık yavaş yavaş başlayabiliriz. Bu esnada çocuğu kaldırıp tuvalete götürmek yerine lazımlığını yatak başına götürebilirsiniz. Eğer mesanesini daha kontrol etmesinde zorluklar yaşıyorsa gece bezi de tercih edebilirsiniz. Fakat e, geceyi de mümkün mertebe gündüzün hemen peşinde gelecek şekilde tasarlarsanız daha avantajlı olacaktır bu süreç esnasında. Eğer ki çocuklar çok fazla altına kaçırmalar oluyorsa, e, bu esnada ailelerin çok hızlı tepki vermeleri veya tehdit etmeleri, yasaklar koymaları çocukları olumsuz etkileyecektir. Çünkü unutmamak gerekir ki tuvalet eğitimi aynı zamanda bir kişisel gelişim alanıdır ve bu konuda çocuğa birazcık zaman tanımanız gerekir. Yani en önemli faktörlerin arasında ebeveynin kendisi hazır olması gerekir.
Bu süreci daha eğlenceli tasarlayabilmek adına da çocuklarla farklı oyunlar yapabilirsiniz. Mesela her çocuk aslında yarışlardan hoşlanabiliyor. Yani kim önce tuvalete gidecek gibi. Onun dışında sürekli tuvalete gidelim, hadi tuvalete gidelim dedikçe aslında çocuk bu durumda kendisine baskı oluşturduğunu hissedebilir ve inatlaşabilir. Bu gibi noktalara da dikkat edilmesi gereken noktalar arasında yer alıyor. Aynı zamanda çocuklara mesela bir mum alabilirsiniz. Her tuvalete gittiğinde mumu yakabilirsiniz ve mum gittikçe küçülecektir. Böylelikle çocuk ne kadar çok tuvalete gittiğini ve mumun ne kadar küçüldüğünü fark edecektir. Veya küçük küçük mandallar alabilirsiniz. Bir ipe asabilirsiniz. Her tuvalete gittiğinde ipe asabilir ve böylelikle sayabilir ne kadar tuvalete gittiğini. Bir çalar saat kurabilirsiniz. Her çalar saat çaldığında "Aa, tuvalet saati gelmiş" diyerekten beraber tuvalete gidebilirsiniz. Fakat sürekli yirmi dakika, yarım saat arasında tuvaletin geldi mi, hadi tuvalete gidelim dediğinizde gerçekten çocuğa aslında baskı yaptığımızı da unutmayalım. Birazcık çocuğa zaman tanımamız gerekiyor. Çocukların alt kaçırması kaçınılmaz bir noktadır. Bu durumda çocuğa sen pis oldun, bak yine kötü oldu, sen bebek misin gibi terimler de aynı zamanda tehdite ve baskı altına giriyor. Böyle durumlarda e, tamam beraber temizleriz, sorun değil, biz bunu halledeceğiz gibi daha çok pozitif bir motivasyonda bulunabilirsiniz. Süreci yine çocuk kendisi belirliyor. Bazı çocuklar bir haftada hazırken bazı çocuklar bir ay ya da daha fazla bir sürece ihtiyacı duyabiliyor. Bu gibi durumlarda da aileler bazen aceleci davranabiliyor. Ben her zaman çocuğuma hatırlatmak zorundayım tuvaletin geldi mi diye. Ben hatırlatmasam çocuğum gitmiyor gibi durumlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Böyle durumlarda zaman içerisinde hatırlatma ve sonrasında yavaş yavaş kendimizi pasifleştirmeye çalışabiliriz. Sonrasında eminim ki çocuğunuzun tuvalet eğitimi sağlıklı bir şekilde tamamlanacaktır.